Yetkinin kutsal gücü, temsil gücü, yetki sahiplerince işveren heyetine peşkeş çekilmiş ve teslim edilmiştir. Kamu çalışanları kendi verdiği yetkiyle alenen açık açık satılmış ve ihanete uğramıştır. Bu ihanet bir değil, iki değil, beş değil, 10 değil, tamı tamına 13 yıldır yapılmakta ve kamu çalışanları bu ihanetin karşısında maalesef homurdanmak dışında herhangi bir tepki verememektedir. Üstad der ki, celladına aşık olmuşsa bir millet, ister ezan, ister çan dinlet. İtiraz etmiyorsa sürü gibi illet, müstehaktır ona her türlü zillet. Bugün aldığımız ücretle 13 yıldır aldığımız ücret, 13 yıl önce aldığımız ücret arasında tam 2 katı fark oluştuysa, yani bugün en az 13-14 bin lira alması gereken kamu çalışanları 5-6 bin lira ücret alıyorsa ve gelecekte bu vahim tablonun değişmeyeceğini bildiği halde hala odam değişmesin, müdürüm kırılmasın, arkadaşım üzülmesin diyerek 13 yıl olduğu gibi yine aynı sendika ve konfederasyona yetki veriyorsa, yani hep aynı kararda ısrar edip farklı bir sonuç bekliyorsa, yarın asgari ücretle memur maaşları eşitlendiğinde kamu çalışanı ağlayacağı bir omuz, başını vuracağı bir duvar arayacaktır. Ama bulamayacaktır. Çünkü öküzün süt vaadine kananlar kısa sürede sağıldıklarını anlayacaktır.
Göz gözü görmüyor, hep pus. Takipteler, ses etme, sus. Bir vakit donmuştu beynim.